Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color Block diye bir tane oyun var. Onu oynayacağız. Umarım kazanırız. Bu oyunda üstte renk veriliyor. O rengi seçeceğiz. Yani bu oyunu az çok bilen var. Daha doğrusu neredeyse herkes biliyordur bu oyunu. İki kişi aşağıya düştü. Şu an biz 3 level'ız. Çünkü ben bu oyunu daha önce oynamadım. Böyle bir iki tur oynamıştım. Onda da pek şey güzel oynayamadım zaten. Düştüm daha doğrusu. Adem'in lag oldu, gördünüz mü? Şu an lime green, yani açık yeşil galiba. Pek bilmiyorum. Siyah diyor, siyahtır inşallah. Ve evet, siyahmış. Evet, kırmızımız ulaştık, şuradaki de uğraştı. Son 3 kişi kaldık. Bence biz geçeriz. Baksanıza avatarları çok güzel. İkisinin de aynı. Acaba şeyler mi? İkiz avatar mı yaptılar? Baksanıza çok güzel. Şu an hep berabere gidiyoruz. Şu an hiç zorlanmadım ben bu oyunda. Turuncu rengimiz halinde. Heh, burada. Kız düştü. Son 2 kişi kaldık. Bakalım kim geçecek. Şu an kızla birlikte eşit gidiyoruz. Ben pek kendime güvenmiyorum ama. Hayır, kaybettim. Kız kazandı. Ne diyelim, <laughs> helal olsun. Kızların avatarları çok güzel. Şu an turun başlamasını bekleyelim ve 253 paramız var ve bunun ne işe yaradığını en ufak bir fikrim yok. Ne işe yaradığını. Şu balonluyu seçtim. Bakalım inşallah güzel bir şey seçmişimdir yani. Seçtim de zıplayamıyorum. Keşke seçmeseydim. Çok kötü. Zıplanmıyor. Kız havada uçuyordu demin, gördünüz mü? Kimse düşmeyecek. Aman düşmedi de diyecektim de düştü. Aa, tam altımızda renk oldu. Şurada da Arap var. Galiba bu server Arap server'a. Bakalım chat'e. Evet.
Şu siyah şeye gidelim. Evet, bu turda hiç kimse düşmedi. Ama birinin düşmesi işimize yarar kısacası. Düşerlerse kazanırız. Bir de ben hiç kazanmadım. Bir kere kazanabilirim belki eğer şans varsa o da. Bakalım şansımız var mı? Şuradaki bakon düştü. Geriye son 4 kişi kaldık. Kendimi saymazsak 3 kişi kaldık. Aa, 2, aman 3 kişi kaldık şimdi. Magenta rengi. Aa, turuncu burada. Şuradaki kız iyi oynuyor. Hayır, yetişemedik. Öldük maalesef. O kız yine kazandı. Bakın. İki elden beri kazanıyor. Buradan da galiba avatar şey koyabiliyoruz. Ama aklımda bir avatar daha doğrusu aklımda bir arkadaşımın ismi yok. O yüzden koymayacağım. Bunu seçelim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki güzel bir şeydir. Bazı modlar mükemmel oluyor. Ama diğer genellikle modlar şey oluyor. Bazıları kötü. Ama bazıları da güzel aynı zamanda. Moru seçtik. Bayağı bir kişi düştü. Şuradaki kızla şey yapacağım. Şuradaki kız bayağı iyi oynuyor. Kız geçmeye çalışacağım. Kırmızı rengi hemen dibimizdeydi zaten. Bakalım kim kazanacak. Şu an kimse düşmüyor. Gayet iyi oynuyoruz bence. Burada gri rengi. Şimdi purple, ha burada. Aa, çok güzel oynayan kız düştü. Bence bu bize bir şans arkadaşlar. Çünkü onun düşmesi bayağı büyük bir şans. Ama onun ikizi burada. İkizi de çok güzel oynuyor. İkiziyle şimdi şey alacağız. Şuradaki kız da güzel oynuyor. Aa, oradaki ikizi de düştü. Son bu kızla birlikte kaldık. Bakalım hangimiz geçecek. Ben de kızın yanına geçeyim.
Şu an vs atıyoruz. Kızın level'ı benden daha büyük. Şu an iki kişi kaldık. Her an ölebiliriz yani. Aa, kız bilerek düştü. Gördünüz mü? Arkadaşlar kazandık. Kız bilerek düştü. Kız bilerek atladı oradan. Gördünüz mü demin? Benim kazanmam için oradan atladı. Kıza çok teşekkür ederim. Tabii beni duymuyor. Yine bundan seçelim. Çünkü bu gerçekten zıplatmıyor bazıları. Ve o büyük bir ihtimalle o da zıplatmayacak. Ay bu ne? Yüzebiliyoruz. Yüzebiliyorsak niye havaya çıkamıyoruz bak. <gasps> Havaya çıkmaya çalışırken maalesef Allah'ıma kavuştum. Evet. Aa, bu kız da düşmüş. Ama oyundan çıktı. En iyi oynayan bu galiba bizim serverda. Baksana da burada şeyler var. Alabiliyoruz mu? Yok. Aa bakın takılı oldu üstümde. Çok güzel. Buradan o zaman insanlara izleyelim. Kimin kazanacağını bakalım. Bence şuradaki üstünde ayıcık olan kız kazanır. Bakalım doğru tahmin edebilecek miyiz? Bence o kız kazanır ya. Baksanıza güzel oynuyor. Hayır ben şuradan düşecek diye şey oldum. Kız kazanıyor galiba. Son anda şuradan şey attı, fake attı. Hayır, hepsi düştü. Kimse kazanmadı. Berabere bitirdiler. Her neyse. Bu ne? Böyle bir şey. Bunların da ne olduğunu bilmiyorum. Robux'udur gerçi bunların hepsi aynen. Yine ben şu yıldızlıya vereceğim. Çok güzeldi bence. Onunla biz bence güzel oynayabiliriz. Ay bu ne? Çok kötü ya. Zıplanmıyor da. Ama ne yapalım işte, idare edeceğiz. Aa, iki tane kişi düştü. Biri intihar etti şuradan. Şu kızın yüzü çok sevimli, baksanıza. Çok masum bakıyor.
Bakalım düşen olacak mı? Şuradaki iki kişi düştü galiba. Aa, düşmedi. Şuradaki bloğun şeyinde kaldılar sandım. Hadi bakalım. İnşallah ben kazanırım yine. Şu an 6 level olmuşuz. Nerede? Heh, burada. Ay, iki kız da düştü. Oha, bir tane daha kız düştü. Şimdi bu turda düşmedi maalesef. Aa, tam altımda blok oldu. İki kişi düştü bu turda da. Son 3 kişi kaldık. Bakalım kim kazanacak. İnşallah ben kazanırım. Hadi ben. Ama şuradaki kızlar daha benden üst level. Tabi level'a göre kazanmıyoruz. Allah'tan. Koyayım abi. Siyan rengi. Şuradaki kız düştü. Son iki kişi kaldık. Aynı saçı takıyoruz kızla. Kız bayağı ileri gitti. Az kalsın düşüyordu arkadaşlar. Gördünüz mü? Az kalsın şuradan düşüyordu. Az kalsın ben kazanacaktım ya. Ama maalesef 629 paramız var. Oha. Hayır. Kız kazandı. Olamaz. Neyse. Yine de güzel oynadı kız. Son bir tur daha atalım. Sonradan yavaştan videomuzu bitirelim. Çünkü 10 dakika olmuş video. Ya da bu sefer hangi yürüyüş seçsek bunu seçelim. Bu çok güzel. Hı, bakın. Yürüyüş daha güzel oldu ama eskisi daha güzel. Ama oyun sarıyor, güzel. Oynadıkça oynayasım geliyor. Çok güzel bir oyun. Siyahın üstünden gitmişiz. Az kalsın şuraya doğru gidip maalesef ölüyordum. Nerede? Ha, burada. Bazı renkler gözümün önünde ama göremiyorum. Galiba benim gözümde sorun var. Şuradaki kız düşmedi. Kimse düşmedi bu tur. Şurada bir tane kırmızı gördüm. Bu kırmızıya geçersem. Kimse düşmüyor baksanıza. Biz böyle hayatta kazanamayız. Ay, şuradaki kız düştü. Ama hayır ya.
İnsanların <laughs> düşmesini isteyen ben. Biri bize arkadaşlık iste attı. Kabul edelim. Arkadaşımız olsun. Nerede? Ha. Şu an kaç kişiyiz biz? Göremiyorum. Aa, kazanmışız. Baksanıza. Arkadaşlar son turda kazandık. Helal <laughs> bize. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Color Blocks ismini unuttum. Neydi ya ismi? Ha, Color Blocks galiba ya. Hatırlamıyorum pek. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte iki tane tur kazandık diye hatırlıyorum. Yani inşallah doğru hatırlıyorumdur. Ve galiba 3 veya 2 tur kaybettik. 3'ten de fazladır yani, bilmiyorum. Saymadım. Hayır, düşmeyelim bari. Evet, düşmedik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.